Bir de Üstad, İnsan Vakfı ile yeni tanışıyorsun değil mi?
Evet, evet.
Hani öyle bir şey de var yani.
İnsan Vakfı'yla.
Bu kapıdan içeri girdiğinizde...
Şimdi bu kapıdan içeriye girdik. Abime şunu söyleyeyim. Biz buraya geldik. Buradaki gönüllülerle beraber hem gönüllüler hem çadırlara da bazen çay ikramlarımız oluyor. Hani çıkamayan var, termoslara çay koyup götürüyoruz.
Allah razı olsun.
Bazen çıkıp yolda termosta çay dağıtıyor. Yani biz diyoruz ki kime ne kadar faydam, yani bir Allah razı olsunun peşindeyiz yani.
Evet.
Çünkü birinden birinin kalbi temizdir. Allah-u Teala o günün hatırına bizden razı olursa biz onun peşindeyiz.
Abi ne kadar güzel söyledin ya.
Onun arayışındayız yani. Mesela yolda bile bir insana selam verirsin. O adam o selamdan dolayı Allah-u Teala seni affeder. O insanın kalbine dokunmuşsundur. Biz onun peşindeyiz yani. Mesela burada bir Allah rızası için buradayız ama rızanın nereden geleceğini bilmiyoruz.
Eyvallah.
Biz herkese dokunmaya çalışıyoruz ama buradaki insanların bu gayreti, İnsan Vakfı Allah razı olsun öyle bir konumlanmışlar ki buraya. Yani şu anda sanki hiçbir şey olmasa bile bu bölgeye burası yeter gibi bir hissiyat oluşmuş insanlarda.
Elhamdülillah, elhamdülillah.